Öbür tarafı işlemez.
on beş ilçemizde tespit edilen kışlaklar bu Eylül-Ekim döneminde başlayıp e, ocağa kadar devam eden süreçte e, ilaçlandı. Bu alanlarda birinci kışlak ilaçlamasını gerçekleştirdik. Toplamda da iki yüz altmış beş bin kışlağı ilaçladık. Daha sonra bu çalışmayı e, il geneline, ilin tamamına yaymak suretiyle on dokuz ilçemizin tamamında yapmaya karar verdik. Ve e, şu anki kışlak ilaçlaması, yapacağımız ikinci kışlak ilaçlamasını on dokuz ilçemizde yaklaşık üç yüz otuz bin kışlağı ilaçlamak suretiyle gerçekleştireceğiz. Şimdi şu içinde bulunduğumuz dönemde tam e, kokarcaların hareketlendiği ve e, artık kışlakları terk etmeye başladığı bir dönem. E, bu dönemde kokarcaların e, kışlaktan çıkış noktalarını, e, kışlağın kendisini ilaçlamak suretiyle e, ciddi manada kokarca e, imha etmeyi planlıyoruz ve popülasyonu ciddi manada baskılamak istiyoruz. E, tabii birinci ilaçlamada e, bir miktar kokarcayı imha ettik ve e, popülasyona bir e, baskılama uygulandı. İkinci e, ilaçlamayla birlikte çok daha fazla sayıda kokarcayı e, imha etmiş olacağız. Ve böylece bu zararlının e, tarım ürünlerimizde yapmış olduğu zararı da e, minimize edeceğiz. E, kimyasal mücadeleyi kullanıyoruz zamanı geldiğinde. Mekanik mücadeleyi kullanıyoruz yıl boyunca. Yani yıl boyunca bu kokarcaları elle toplayıp E, imha etmek suretiyle e, veya süpürgeyle çekmek suretiyle bu zararlıyı gördüğümüz yerde imha ediyoruz. Artı biyoteknik mücadeleyi e, uyguluyoruz. Biyolojik mücadeleyi uyguluyoruz. Yani tüm hususları günü geldiğinde devreye sokmak suretiyle zararlıyla etkin bir mücadele gerçekleştiriyoruz. Bakanlığımız konuyu yakından takip ediyor. E, Sayın Valimiz aynı şekilde konuyu yakından takip ediyor ve e, bu mücadeleyi kararlı bir şekilde sürdürüyoruz. Mücadelede kullanılan ilaçların tamamı devlet kaynaklarıyla, imkanlarıyla temin edilen ilaçlar ve bu ekiplere ilaçları ulaştırmak suretiyle çalışmaları yürütüyoruz. Aynı şekilde kullanılan feromonlar tamamı bakanlığımız kaynaklarıyla alınıp şu an e, yoğun yerlerde e, kullanılması, bu feromonların kullanılması suretiyle mücadele çalışmaları devam ediyor. Devletimiz tüm imkanlarını bu iş için seferber etmiş durumda ve bizler de e, tüm personelimizle beraber e, bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz.
Kahverengi kokarca ile ilgili mücadele kapsamında ürettiğimiz samuray arısı sayısı iki yüz bini geçmiş durumdadır. Ee, Haziran ayının ilk haftası veya ortası itibariyle bunlar doğaya salınacaktır. Ee, bu rakama biz Mayıs ayı itibariyle, Mayıs'ın son haftası itibariyle e, hedefimiz olan üç yüz bin rakamını tutturacağımıza inanıyoruz. Yani on dört santigrat derecenin üzerine çıktıktan sonra uçuşlar e, başlar e, diye biliniyor. E, bugünlerde başladı diye tahmin edebiliriz. Çünkü önceki yıllardaki takvimlerde e, beş Nisan itibariyle gö- gösteriyor. Tabii bu yöreye ve iklime bağlı olarak da yıla göre de değişebilir.